Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber silah oyunu oynayacağız. Kanalıma abone olursanız sevinirim ve kuzeniminkine. Ablam ben bir tane video çektim. Yani çekemedim aslında. Çekerken birden kayıt durdu. Kayıt durmadan önce ablam dedi ki senin kaç tane takipçin var da dedi. Bunu dediği için lütfen beni takip edenlere söylüyorum. Yorumlar kısmına isimlerini yazsın. Beni tüm takip edenler isimlerini yazsın. Okuldan birkaç tane arkadaşım beni takip ediyor. Kayra ve Talha. Onlara da selamımı gönderiyorum buradan. Hazırsanız başlayalım. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açtığınız zaman her yeni video attığımda size video gelecek. Bayağıdır video atmadığım için sizden çok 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 özür diliyorum. Çünkü video çekemiyorum. Zamanım olmuyor. Dersler var, okul var. Sabah akşam oyuncak yapmışları yani. Oyuncak yapmışları derken ben şey yapıyorum da arkadaşlar, böyle el becerilerim çok güçlü olduğu için ben böyle çok yetenekliyim. O yüzden kendi kendime oyuncak yapabiliyorum mesela bana. Öyle yani. Oyuncak yapma derken ondan bahsettim. Neyse. Oyun oha. Oyunumuza girdik zaten artık. Yani kanalıma abone olursanız sevinirim ama bakın video kaç gündür video atmıyorum diye abonelerinizi geri almayın veya da abone olmamazlık etmeyin. Bizi izleyenler oluyor. İzleyenler de abone olmadan direktmen gidiyor. Bizi izleyenler videoyu beğenirse videoyu abone olsun. Kanalıma. Arkadaşlar sesini birazcık kısıyoruz. Sen nereye gidiyorsun? Gerizekalı.
Headshot, headshot, headshot.
Gel lan bastır. Hayda öleceğim ya. Hadi lan.
Headshot.
Aa, öldüm lan.
3, 2, 1.
Kimsin siz? Oha.
Three, two, one.
Oğlum ya, çok tırsıyorum. Arkadaşlar, ben bu oyunun kralıyım normalde. Çok tırstığım için oynuyorum. Evet. Aa arkadaşlar, aklıma <laughs> çok kötü anım geldi. Neydi böyle şey, anım merak edenlere söylüyorum. Böyle nasıl diyeyim? Şimdi ben video izliyordum, tamam mı? Oyun durdu zannettim. Yani video durdu zannettim. Telefonu almaya başladı zannettim.
Headshot.
O yüzden de en çok sevdiğim bir tane oyun sildim.
Headshot.
Bir baktım video devam ediyor. Yani oyun devam ediyormuş.
Three, two, one.
Ben devam etmiyor zannettim. Virüs bulaştı zannettim. <laughs> En sevdiğim oyunu sildim. Hatırlamak bile kötü. Acı veriyor. Arkadaşlar, neden sıktınız size bu arkadaşlar?
Three, two, one.
Yeşil güvenlik
Headshot.
onlardan büyüğüz şu anda. Yani yorumlar
Headshot.
Aa, benim sayemde kazandık. Ben var ya ben. Oha. 3 öldürme ne ya? Şuna giriyor. Şu olsun. Şu olsun. Oha. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey oynuyoruz. Oha, çok iyi. Selamünaleyküm.
Headshot.
<laughs> Bakın arkadaşlar, şunun beynine vuracağım. Git etmeyin lütfen.
Headshot.
Ana.
Headshot.
Oha. İşte şuradan vurabilir miyim? Oha. Headshot attım. Geri geri. Hı.
Hadi lan kask çıksın. Hadi, hadi be. Ya. <clears throat> Hadi, hadi. Hadi bir kere daha. Ya oğlum. Şey çıksın ya. 1 1 500 yazıyor ya. O çıksın diyecektim. Bomba çıktı. Lan o çıksın, o çıksın, o çıksın. Oo geçtik. Bot çıktı. Daha yapamıyorum. Yapıyormuş. Arkadaşlar param bayağı bir çoğalmış benim. Bu yeni silah aldım. Oyunumuza başlayalım. Oha! Yeni şey çıkmış. Bir dakika. Babaanne video çekiyorum. Kanalıma atacağım. Bu oyunlar internetsiz zaten. Ya git. Yaklaşın öldürürüm.
Headshot.
Oha! Lan yürüyor nasıl öldü?
Headshot.
Ve seni bu uğraşla kandırdılar. Ben sıkamıyorum.
3, 2, 1.
Çekil.
3, 2,
Bomba patladı. Oğlum ya. Yeniliyoruz.
Headshot.
Ya. Ya. Aha aha.
3, 2, 1.
Kaybediyoruz yine. Oha 16 oldular. Arkadaşlar yeni bir şey çıkmış. Ben ona bakacağım. Merak ediyorum. Çekil çekil çekil. Çık. Oha. Arena 1. Merak ettim nasıl bir şey. Arkadaşlar bu arada oyun çok zevkli. Neydi? Benimle oynamak indirip oynayabilirsiniz ücretsiz tamamen. Ya.
Siz kime atıyorsunuz lan? Yürü git. Lan bunun dürbünü yok mu? Şimdi yedim lan sizi. Al lan.
Three, two, one.
Arkadaşlar, bu çok zevkliymiş.
Headshot.
Kim sıkıyor lan kardeşlerim? Yürü git. Yürü. Yürü. Allah.
Three, two,
Arkadaşlar, ben çok öldüm, dayanamayacağım. Sen ne arıyorsun lan bizim bölgede? Allah. Arkadaşlar, ben çok öldüm, dayanamayacağım. Videoyu burada sonlandırıyorum. Yani uzun bir video atacaktım da fazla öldüm yani. Hem dakikayı geçti yani. Ben Game of Alperen. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinizi görüşürüz. Neydi? Heh. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakmak dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.